Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad Sahra bölgesindeyiz. Göndermiş olduğunuz bağışlarla su kuyularımızı açmaya devam ediyoruz. Öncelikle Rabbim bu hayra vesile olduğunuz için sizlerden razı olsun. Hanenizi bereketli kılsın. Siz nasıl ki buradaki kardeşlerimizin sıkıntılarını giderdiniz, Rabbimiz de sizlerin dünyalık ve ahiretlik sıkıntılarını gidersin inşallah. Bu sadakayı cariye cennetinize vesile olsun. Bu kuyuda ismi geçen merhum ve merhumelere Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz. Hak İnsani Yardım Derneği. Rızkı veren Allah. Biz sadece taşıyoruz.